Evet değerli takipçilerimiz, bugün güneşli bir havayı gördük. Tekrardan sizler için çekime geldik. 15 günden beri aralıksız bu kısımda yağmur yağıyor. Drone'u kaldırmak çok zor olduğundan dolayı çekimlere bir süre ara vermek zorunda kaldık. İlk başta hoş geldiniz diyorum tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. İyi seyirler. Bizi takip ettiğiniz için ilk başta teşekkür etmekle başlayalım. Zaten artık tanıyorsunuz. İsmim Eren. Sizlere video çekimiyle alakalı tanıtım yaparak yardımcı olmaya çalışıyorum. Şu anda neredeyiz? Edincik bölgesindeyiz. Bandırma'ya yaklaşık olarak 10-12 kilometre mesafede olan Edincik mahallesindeyiz. Edincik daha önce belde olan, belediyelik olan bir yerdi. Ancak bunun ardından yaklaşık bir 7-8 yıl önce kadar Büyükşehir Belediyesi yasası çıktığında burası Bandırma'ya bağlanarak mahalle haline geldi. Bandırma'ya bağlı bir Edincik mahallesinin tam 750 metre yakınındayız. 750 metrekare yakınındayız ve şu anda tanıtımını yapmış olduğumuz alan benim tam arka tarafımda, kavakların olduğu yerden arka tarafında bir dere var. Drone görüntülerine göndereyim önce size bununla alakalı. Tam şöyle bir kırmızı yerlerde çizeyim. Ondan sonra kafanız karışmasın. Tam olarak yerleri görmüş olun. Sizi drone'a biz aşağıda sizi bekliyoruz.
Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinnanay rinna rinnanay.
Ecel geldi erkenden, hey canım hey.
Hey ecel geldi erkenden, hey canım hey.
Denizin ortasında, hey canım, rinanay rinna rinanay.
Mum yanar sofrasında, hey canım hey.
Mum yanar sofrasında, hey canım hey.
Karıncanın katarı.
Evet, drone görüntülerinden sonra tekrardan aşağıda sizlerle beraberiz. Şu anda neredeyiz? Dediğim gibi Edincik'in 750 metre yakınında, hemen zaten ileride büyük ihtimalle Toki'lerde görünür. Şu anda tam ağaçların olduğu kısımda kaldık ama biraz daha geriye doğru gidebilirsin eğer görünmüyorsa. Toki'lerin olduğu kısım görünüyor. Edincik'e 750 metre mesafede 3000, 3500 değil mi? Evet, 3500. 3500 metrekarelik dümdüz bir alanın tanıtımı için geldik. Direktman tarla olarak geçiyor. Zeytinlik falan değil. 3500 metrekarelik bir alan içerisindeyiz. Buradaki sıkıntımız şu. Ön tarafından buraya bağlanacak olan şu anda resmiyetten bir yolumuz yok. Kamerayı biraz daha şöyle döndürürsen eğer, buradan yolla olan mesafemiz yaklaşık olarak 50-55 metrelik civarında falan bir yola olan uzaklığımız var. Şu anda yoldan gelen arsa, daha doğrusu yoldan gelen alan arazi 2-2,5 dönümlük. Şu benim hem solumdan gelerek sağıma doğru devam eden arazi yaklaşık 2-2,5 dönümlük tek parça olan bir yer. Ama bizim şu anda tanıtımı yaptığımız yer şu anda direğin olduğu taraftan, az önce gördüğünüz yerde direğin olduğu taraftan başlayarak, bir saniye gelme. Az önce gördüğünüz yerde direğin olduğu köşeden başlayarak bizim tam benim şu anda önüme doğru kameranın olduğu açısından ileriye doğru devam ediyor. 120 metre miydi? Az önce ölçtüğümüzde. 120 metreye 26-27 metre. 120 metreye 27 metrelik bir alana sahip olan bir tarlamızın, arazimizin içerisindeyiz. Buranın satış fiyatıyla alakalı açıklama tarafında ve başlık tarafında size bilgi olarak vereceğim. Dediğim gibi şu anda asfalt yola 50 metre mesafede. Erdek'e 750 metre mesafede. Bu arada Çanakkale, Gönen, işte Bandırma Çanakkale, Bandırma Gönen karayoluna da yaklaşık olarak 350 metre mesafedeyiz. Drone görüntülerinden de zaten bunları gördünüz. 350 metre mesafedeyiz. Etrafımızda ne var? Şu anda etrafımızda eski tavukhaneler var. Eski tavuk çiftlikleri var. Az ilerimizde bir beton fabrikası var. İleride bir tane daha beton fabrikası var. Yani burasını ticari olarak değerlendirdiğiniz zaman zaten ister istemez size yol yapımı ile alakalı bir şekilde yardımcı olacaklardır diyelim. Hava soğuk, eller dondu, ayaz, hava, ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde diye böyle bir şarkıyla girmek isterdim. Sesim güzel olmuş olsaydı kanalın adını farklı bir şekilde değerlendirerek diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama tarafında ve başlık tarafında fiyat bilgisini aktaracağım dediğimiz gibi biz takipte kalın diyelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın tabii ki.